Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Yani bu metin neyden bahsediyor, bunu arayacağım. Kimse mükemmel değildir ve iyi insanlar da bazen kötü davranışlar sergileyebilir. Bize düşen sevdiklerimizin kusurlarını hoş görmektir. Affetmek geçmişi değiştirmez belki ama geleceğin önünü açar. Kimse yapılan kötülüğün kolayca affedilmesini savunamaz ama iyi bir arkadaşımızın küçük bir yanlışı bir defaya mahsus olmak üzere görmezden gelinebilir. Genel olarak hoşgörüden bahsetti arkadaşlar. Şıklara bakalım. A. Hoşgörünün önemi, bu olabilir. B. Dayanışmanın faydaları. Dayan-, dayanışmadan bahsetmedi. Eledim. C. Yalan söylemenin zararları. Bundan da bahsetmedi. Eledim. D. Affetmenin zorlukları. Affetmenin zorluklarından bahsetmedi. Sadece yukarıdaki metinde hoşgörünün öneminden bahsetti arkadaşlar. Bu yüzden cevabım Adana.
Bu şiirin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Konu dediğimde aklıma ne gelirdi? Bu şiir neyden bahsediyor, ne anlatıyor dediğimde konusunu buluyordum buna cevap olarak. A. Doğa sevgisi, B. Memleket özlemi, C. Aşk acısı, D. Yaşama sevinci. Okuyalım şiiri. Yükseğinden enginine baktığım, oturup da dertlerimi döktüğüm, bunca yıldır hasretini çektiğim, toprağını özledim, taşını özledim. Yani bir memlekete hasret duyuyor sanki, değil mi arkadaşlar? O yüzden ne olabilir bunun konusu? Memleket hasreti, memleket özlemi olabilir. Yani cevabımız ne olacak? Bursa şıkkı olmalıdır arkadaşlar. Burada doğa sevgisi yok, A'yı elerim. Aşk acısı yok, elerim. Yaşama sevinci yok, özlem duygusu ağır basıyor. Yani sevinç değil de özlem duygusu ağır basıyor. Dolayısıyla D'yi de eledim. Cevabımız ne olacak? Bursa. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? A. Sağlığın önemi, B. Hastalıklardan korunma yolları, C. Yaşamın zorlukları, D. Ruh sağlığı tedavi etmenin güçlüğü. Şimdi konu deyince aklımıza hep ne gelecek arkadaşlar? Bu metin neyden bahsediyor dediğimde aldığım cevap olacak aslında. Metni okuyalım. Sağlık ciddiye alınması gereken bir konudur. Hayatımızı devam ettirmek, öğrenmek, görevlerimizi yerine getirmek için sağlıklı olmamız gerekir. Sağlığımız bozulduğunda bütün işlerimiz aksar, düzenimiz bozulur. O zaman fark ederiz ki sağlık olmayınca her şey eksik kalıyor. Hayat sağlıklı olunca anlamlı ve yaşamaya değer oluyor. Şimdi burada sağlığın öneminden bahsetti. O zaman metnimizin konusu A. Sağlığın önemi diyebilirim. Hastalıktan korunma yollarını anlatmadı. B'yi eledim. Yaşamın zorluklarını anlatmadı. C'yi eledim. Ruh sağlığı tedavi etmenin güçlüğünü anlatmadı. D'yi eledim diyebilirim. Cevap Adana.
Bu metinde asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Asıl anlatılmak istenen dediğinde arkadaşlar biz ana fikir veya diğer adıyla ana düşünceyi arayacağız. Ana düşünce diğer adıyla ana fikir neydi peki arkadaşlar? Yazarın metinde bana vermek istediği mesaj, bana vermek istediği dersti. Şıklara bakalım. A. Tiyatronun küçük bir kitleye seslendiği. B. Herkesin gerçeklerden kaçtığı. C. Tiyatronun bir uyarıcı olduğu. D. Kimsenin çirkinlikleri seyretmek istemediği. Metni okuyalım şimdi. Tiyatro gerçeği birebir yansıtan bir aynadır. İnsanoğlunun yarattığı tüm güzellikleri ve çirkinlikleri sergilemenin en etkili yoludur. Tiyatro, seyirciye bak bunlardan sen sorumlusun sözünün sanatlı söylenişidir. Yani bir uyarı var burada. Bu nedenle tiyatro insanın kendine çeki düzen vermesini sağlayan bir uyarı mesajıdır. Şimdi bana burada vermek istediği mesaj ne olabilir arkadaşlar? Anlatılmak istenen tiyatronun bir uyarıcı olduğu. Gerçekten de yukarıda tiyatronun kişiyi veya toplumu bir uyarıcı gibi e, uyardığını anlatmış. Dolayısıyla bu metinde asıl anlatılmak istenen C şıkkındaki tiyatronun bir uyarıcı olduğudur. A şıkkındaki tiyatronun küçük bir kitleye seslendiğinden hiç bahsetmedi. B şıkkındaki herkesin gerçeklerden kaçtığını söylemedi. D şıkkındaki kimsenin çirkinlikleri seyretmek istemediğinden bahsetmedi. Cevap C. Bu metnin ana düşüncesi aşağıdakilerden hangisidir? Ana düşünce neydi? Yazarın bize vermek istediği mesaj idi. Okuyalım metni. Bir metnin başlığı neyse, bir mağazanın vitrini neyse bizim de dış görünüşümüz odur. Güzel. Yeni tanıyanlar önce bizi dış görünüşümüze göre değerlendirir. Bu nedenle olduğumuz gibi görünmek bizim için daha faydalıdır. Düzenli ve disiplinli çalışan biriysek, giyimimize özen göstermiyorsak bu çevremizdekilerin bizi yanlış değerlendirmesine sebep olabilir. İyi bir ilk izlenim bırakmak isteyen herkes mutlaka temiz ve düzenli görünmeye dikkat etmelidir. Burada arkadaşlar giyimimizin, kuşamımızın, dış görünüşümüzün insanlar üzerindeki bıraktığı izlenimden, etkiden bahsetmiş. Şıklara bakalım. A. İnsanlar üzerinde iyi bir izlenim bırakmak için dış görünüşümüze özen göstermeliyiz. Evet, bu metinde bu mesajı vermek istiyor arkadaşlar. Dolayısıyla buna bir artı koyalım. B. Kılık kıyafetimizi işimizden daha fazla önemseyerek insanları etkilemeliyiz. Bu biraz sahtekarlığa giriyor zaten. Ve yukarıda bunu öğütlemiyor. Ana fikir bu değil. C. Her zaman dilediğimiz gibi giyinmeliyiz. Bundan bahsetmiyor. Her zaman Kendimize uygun giyinmemiz gerektiğinden bahsediyor. Bunu da eledim. D. Yeni tanışacağımız insanlarla hemen samimi bir sohbete girmemeliyiz. Samimilik, resmilik bununla alakalı bir şey söylemiyor arkadaşlar sohbet açısından. Bunu da eleyelim. Ee, neymiş bu metnin ana düşüncesi peki? B'yi, C'yi ve D'yi eledikten sonra karşımda ne kaldı? Zaten bundan şüphelenmiştik ana fikir olabileceği için. A. İnsanlar üzerinde iyi bir izlenim bırakmak için dış görünüşümüze özen göstermeliyiz şıkkı bizim cevabımız. Cevap Adana arkadaşlar.
Bu şiirin ana duygusu aşağıdakilerden hangisidir? Ana duygu neydi arkadaşlar şiirde? Şairin bana hissettirmeye çalıştığı temel duyguydu. A. Korku, B. Aşk acısı, C. Hayal kırıklığı, D. Endişe. Bakalım. Nerede o sözlere kandığım günler, her gülen yüzü dost sandığım günler, acıdan kahrolup yandığım günler, ta canıma yetti dost bildiklerim. Burada bir hayal kırıklığını anlattı bana arkadaşlar. Bir hayal kırıklığından belki duyduğu üzüntüyü dile getirdi. Dolayısıyla bu şiirin ana duygusu hayal kırıklığıdır diyebilirim. Cevap Ceyhan.